Merhaba sevgili çocuklar. Yeni nesil çarpanlar ve katlar konusuyla alakalı bir soruyla karşınızdayız. Ata 1'den 99'a kadar tam sayıları birbirine eş kağıt parçalarının üzerine yazıyor. Yazdığı bu sayılardan pozitif tam sayı çarpanlarının sayısı çift sayı olanları A kutusuna, tek sayı olanların da B kutusuna atıyor. Buna göre Ata'nın A kutusuna attığı kağıt sayısı B kutusuna attığı kağıt sayısından ne kadar fazladır? Şimdi 1'den 99'a kadar sayılar var. Yani 99 tane kağıt var. Bunların pozitif çarpan sayılarının tek ya da çift olduğu şeklinde ayıracağız. 1'den başlayalım. 1 çarpı 1 eşittir 1. Yani 1'in pozitif çarpan sayısı bir tanedir. O da tektir. Şöyle yazalım, tek. 2'ye baktığımız zaman 1 çarpı 2 2'dir. Pozitif çarpan sayısı 1 ve 2'dir. Yani 2 tanedir, çifttir. 3'e bakalım. 1 çarpı 3 eşittir 3. Pozitif çarpan sayısı 1 ve 3'tür. Yani 2 tanedir ve çifttir. 4'e bakalım. 1 çarpı 4, 2 çarpı 2. Şimdi burada pozitif çarpan sayısı 1, 2 ve 4'tür. 3 tanedir. Bu da tektir. 5'e bakalım. 1 çarpı 5, 2 tane var yine. Yani çifttir. 6'ya baktığımız zaman 1 çarpı 6, 2 çarpı 3. Pozitif çarpan sayısı 4 tanedir. Bu da çifttir. Bu şekilde aşağı doğru gidiyor. 9'a bakalım. 1 çarpı 9, 3 çarpı 3. Pozitif çarpan sayısı 1, 3 ve 9'dur. Yani 3 tanedir ve tektir. Şimdi dikkat edecek olursak 1'de tek geldi, 4'te tek geldi, 9'da tek geldi. 1, 4, 9 bunlar bize neyi hatırlatıyor? Tam kare sayılar. Yani 1'de, 4'te, 9'da, 16'da, 25'te, 36'da, 49'da, 64'te ve 81'de sayılar pozitif çarpan sayısı tek gelecek. Kaç tane var burada? 9 tane var. 9 tanesi tek, yani bunlar B kutusuna atılacak. Geriye 90 tane kalıyor. Onlar da A kutusuna atılacak. Bu iki kutu arasındaki kağıt farkını soruyor. 90 eksi 9 eşittir 81'dir. Cevabımız 81'dir.